Evet, en çok izlenen video serisi bu olsa gerek. Parfüm soru cevap. Part beşi çekiyorum. Çoğu sorunuza cevap vermeyi deneyeceğim. Ekran kaydımızı başlatalım ve videoya girelim. Versace Dylan Blue alınır mı yaz için? Bence alınmaz. Bence overrated bir parfüm. Marka satıyor, biraz da kalitesi de düşük. Bunun yerine çok çok daha iyi alternatifler var. Ancak illa bunu alacağım diyorsanız da gidip bunu Sephora'dan almayın. Bunu çok uygun fiyata bulabilirsiniz. Naxos yayılım ve kalıcılık nasıl sence? Eski batch koyu sıvı Naxos'ların yayılım ve kalıcılığı canavar. Direkt. Yenileri daha düşük. Benim tenimde özellikle bayağı düşük. Ama arkadaşlarım sıktığında da bana buram buram koku da geliyor aslına bakarsanız. O yüzden yine de iyidir diyebilirim. Cenzo Floridi fiyatına değer mi? Eğer ki Silver'dan bahsediyorsan evet pahalı, evet açılış çok hafif sentetik açılışı. Ancak o dry down'a değer bence. O yüzden değer. Neden Gisada Ambassador tanıtımı yapmıyorsun? Çünkü en tarafsız bakış açısı sende. İşte tam bu yüzden yapmıyorum. Çünkü uzun süre kullanmadığım parfümü anlatmıyorum. Tamamen doğru olsun diye. Nasılsın, iyi misin? Herkes parfüm soracak çünkü. Çok teşekkür ediyorum Ertunç Can Bey. Bir muadil firması çıkart, muadil markası çıkartmayı planlıyor musun? Hayır, öyle bir planım yok. Bir parfüm markası özgün, yaratıcı çıkartmak isterim. Neden olmasın? Ancak tabii ki bu o kadar kolay bir şey değil. Çıkartacaksam da en kalitelisi olmasını isterim. O yüzden daha zaman var. Belki de hiç çıkmaz tabii. Beymen Sevil Sephora hariç Trendyol benzeri. Trendyol mesela şunu söyleyeyim. Armani Beauty sayfası var. Yanında mavi tik var. Orijinal. Yves Saint Laurent oh. Sesi duydunuz mu? Rahatladım. Yves Saint Laurent Beauty sayfası var. Yanında mavi tik var. Güvenilir. Jean-Paul Gaultier, Le Male Le Parfum veya Le Male Elixir kör alış yapılır, yapılır. Ancak ben yine de size hiçbir parfüme gidin kör alın demem. Yapılır ama bence yapmayın. Rasasi Havas bak. Rasasi Havas. Tam bir lise son parfümü veya on birinci sınıf parfümü. Gençlere çok iyi gidiyor. Ben kendime yakıştırmıyorum ama performansı da iyi. Kirke çok mu kadınsı, Erba Pura mı? Erba Pura ve Kirke arasında kaldıysan en ucuzu hangisi ise onu al. Ee, ikisi de birbirine çok benziyor. İkisi de evet feminen olabilir ancak benim guilty pleasure'ım. Ben bunu kullanmaktan bayağı zevk alıyorum. O yüzden kullanabilirsin. Afnan. Afnan markası kaliteli bir klon markası. Fiyatları ama tabii ki yüksek. Afnan Supremacy in Oud'u, Oud for Greatness klonunu kanalda inceledim. Onun videosuna bakabilirsiniz. Kokladığım en iyi klonlardan. Not Only Intense pek ya Eventus ile Hacivat arasında olmuş. İyi koku ama yani bilmem. Biraz boğuyor beni.
Koku romanını okumadım ama filmini izledim. Kenzo Homme Intense Bois Imperial. Bak Bois Imperial dedim, iyi oldu. Bana bir tane hiçbir şey bilmeden yorum atan klasik tipteki bir insan yorum atmış. O boğa diye okunur. Wow, çok biliyorsun ya. Abi cahilsen, okey, beni iyi dinle. Cahilsen yorum atma. Zaten benim arkadaş Erdem kaç dil biliyor adam, eğitimini veriyor. Seni bayağı güzel bir sana bir haddini bildirdi. Okey? Bak ben de biliyorum boğa diye okunur. Ancak bak o kelime boğa diye okunur ama sonunda sesli harfle başlayan biri varsa o Z, Boğaz Imperial olur. Anladın mı? Kelime kelime bakarsan boğa. O yüzden çok bir şey, bir de bana tatlım falan yazmış. You fucking stupid ass. Neyse. İtalyan parfüm evlerinin parfüm modellerini Fransız aksanıyla <laughs> okumak caiz midir? Ee, caiz değildir. Bir yazlık bir kışlık parfüm. Üçüncü parfüm ne olsun? Tam bir sana İsviçre çakısı lazım. Buna ne verebilirsin? İşte Boğaz Imperial olur. Okey. Veya işte Parfum de Marly, Pegasus falan da olabilir. Nokta Kozmetik'ten ben daha önceden alışveriş yaptım. Hiçbir sorun yaşamadım. Güvenilir. Lavanta temalı erkek parfümler. Lavanta. O lavanta mıydı? Bir tane Maison Francis'in bir parfümü var. Masculine bilmem ne. O koyu gri e, şişe. Onu önerebilirim. Yanlış hatırlamıyorsam. Sexclusive Top beş. <laughs> Bu da yeni bir terim olacak. Güzel. Böyle bir şey çekebilirim. Böyle bir video çekeyim yani. Neyse. Sexclusive parfümden. Oud Vanilla içermeyen, tatlı olmayan. Ya Oud Vanilla içermeyen, tatlı olmayan. Ya Amouage Interlude var. Tatlı değil ama ben onu önermiyorum. E, performanslı ama kadınlar sever mi? Bence sevmez. Carlisle var. Olabilir. Floaty. Ben bunu silver olarak saysam da ya bunlar birbiriyle alakasız parfümler. Yani nasıl söyleyebilirim ki? Alakasızlar. Ama illa seçmem gerekirse Gentle Floaty Silver'ı seçerim. Muadil devamı gelirse Kimyager Ahmet isterim. Bakarız. Bilmiyorum. Onun sözünü veremem. Niş kalitesinde beş yazdık. Şimdi burada ben bu soruları ilk kez okuyorum bu arada. Direkt şu beş falan diye sorunca sayamamam normal. Ancak havalar ısındı niş kalitesinde, yani niş sanatsallığında demiyor. Niş kalitesinde diyor. Buna dikkat ettim. Mesela fresh olarak beklemezsiniz bunu ama Bleu de Chanel mesela çok kaliteli bir fresh. Muadilciler asla yapamıyor. Veya Allure Homme Sport, o ekstrem, o tatlılık ve freshlik dengesini yapılamıyor yani. Olmuyor. Bunları sayabilirim. Top beş Xerjoff. Tony Iommi, Monkey Special, Torino yirmi iki, Decas, ee, Alexandria iki çok iyi parfüm. Naxos çok iyi parfüm. Ya bunlar bayağı iyi kokular. Mephisto, Casamorati Mephisto. Bunlar da olabilir. Hangi McFit'e gidiyorsun kral? Çoğunlukla bana soruyorsunuz bu soruyu. Denk geliyoruzdur muhtemelen. İsmarina McFit. Y Eau de Parfum iki bin yirmi dörtte hala kullanılır mı? Onun yerine yirmi beşteki birine ne önerirsin? Eau de Parfum Intense Flanker hariç. Ben sana bunu hala öneririm. Bence hala geçerliliğini koruyan bir koku. Ya yirmi yaş biraz da tarzla alakalı ama işte saydım işte mesela. Rasasi havası olmaz gerçi. Onu, o da olabilir de. Ya ben öneririm sana. İlla yerine bir şey alman gerekiyorsa da designer olarak Abercrombie Fitch and Fierce mesela alınabilir. Yani Montblanc Legend Eau de Toilette. Louis Vuitton Imagination kör alıma uygun mu? Ben size kör alımı önermiyorum. Bu fiyattaki bir parfümü de kör alımı asla önermem. Ama genel beğenisi de çok yüksek. Koku güzelliği, performans, sillaj, üçünde ha, beş var parfüm. Tabii ki beş sordum ama bir tanesini cevap vereceğim. İlk aklıma ne gelebilir? Hepsi bu kadar iyi. Initio Side Effect ve Initio for Greatness. Hediye gönder bize. Sağ ol. Üzgünüm mon cœur. Sera Bois Sera Intense olmayanı hakkında ne düşünüyorsun? Bu da güzel bir parfüm ancak çok kullanıldı bu D N A. Hala çok güzel bir parfüm. Hala bence Aventus'tan daha iyi. Ama ben bir adım geri attım bu D N A'ya. Artık pek kullanmıyorum. Ama tabii ki çok iyi kokular. Bir iki fısın yetebileceği bir video yapar mısın? Yaparım. Tabii ki çevrendekileri tabii ki sıkmaz. Ama sen sıkılabilirsin. Parfum de Marly Top üç. Pegasus bir. Althair Layton arasındayım. Althair'ı çok sevmeye başladım. Ama eski anılarımdan ötürü iki Layton, üç Althair. Abi ilk niş parfümüm, ya ilk niş parfüm dediğin Layton'dır. Ama tabii ki performans muhteşem. Muhteşem değil. Eski batch Layton'ların ama performansı iyi. Part iki koleksiyon videosu yorumlama Part iki gelecek. Keşke bu, bu parfümün parfümörü ben olsaydım da böyle iyi bir şey olamaz dediğim parfüm var mı? Ya var ya. Ombre Chromatique, Maison Crivelli. Küfür istiyor. Sövesim geliyor. Nasomatto. Nasomatto'nun bunu cevaplamayayım. Bunun videosunu çekeceğim çünkü yakında. Umarım bir aksilik çıkmazsa. Top on Clubbing parfümü sormuş. Aynı beyefendi. Size şunu söyleyeceğim. Bunda da on tane saymayacağım tabii ki. Ama hatta hiç saymayacağım. Size şunu söyleyeyim. Her kim ki Versace Eros'a Clubbing kulüp parfümü diyorsa engeli basın, bir daha onu dinlemeyin. Bir insan da söylüyorsa size onunla parfüm hakkında hiçbir şey konuşmayın, sormayın bile. Çünkü gram bilgisi yoktur. Versace Eros Club parfümü değildir. Versace Eros İşte TikTok'ta gezen ergen fuckboy wannabe parfümüdür. Versace Eros'u kullanmayın. Bu kadar balon bir parfüm olamaz. İsmi güzel, şişesi güzel diye satıyor, markası güzel diye satıyor ama koku kalitesi bakımından BİM'de satılan parfüm çok daha başarılı olabilir. Leş bir parfüm. Kısacası daha ne diyeyim. Bulgari Renaissance denedim mi? Renaissance denedim, çok beğendim ama performansı çok zayıf. İki tane efsane. Terre d'Hermès ve Bleu de Chanel Parfum. Ben Terre d'Hermès'ten yana kullanıyorum. Hakkımı koku olarak çok seviyorum ama elim gitmiyor. Kullanmıyorum çünkü bana göre olgun parfüm. Onun için fazla genciz. Instant Crush alternatif olarak Torino yirmi ikiyi verebilirim. Prada L'Homme videosu gelir mi? Vallahi düşünmemiştim bunu ama söyleyeyim yani çok genel beğenisi açık, temiz, herkesin beğenebileceği, imza parfüm yapılabilecek bir koku. Dört mevsim kullanılır. En iyi dört mevsim niş parfüm önerisi. Bunun videosunu çekmedik mi? Kanalda olması lazım ya. En azından imza parfümler arasında olması lazım. Yaşın olgunsa öyle söyleyeyim. Creed Viking diyebilirim. Yaşa bağlı tabii ki. O yaş istiyor. Gisada Oud parfümü alınır mı? İnan hiçbir fikrim yok. iki bir iki V I P Man. Bırak gitsin, devri geçti. Adamın dibisin sen. Teşekkür ederim Uygar Yılmaz Bey. Sağ olun. Ee, tekrardan koleksiyon değerlendirmesi. Bana atmayın. Ben çekeceğim zaman zaten duyuru yapacağım. İlk atan on kişiyi de alacağım. Memo hakkında ne düşünüyorsun? Özellikle Italian Leather. Favorim Irish Leather ama Memo videosu da gelmeli artık. Çok bekledim. Çok geç kaldım bunun için. Memo videosu gelecek. Özellikle African, Irish, Italian Leather'ı da da değinirim videoda, tamam. Zara parfüm incelemesi gelecek mi? Gelmeyecek. Çünkü Zara bugün parfüm çıkartıyor. Aynı parfümün yarın üretimi duruyor. Ben bunda nasıl başa çıkayım? Bugün video çeksem bir ay sonra videom eskimiş olacak yani. Geçerliliğini yitirecek. One Million Royal incelemesi şu an koleksiyonumda yok ama beğendiğim bir koku öneririm. Para verseler sıkmam dediğim üç parfüm işte. Evet. Söyledik. Ee, bu videoyu yapacağız. Para verseler sıkmam dediğim üç parfüm. Bunun videosu gelecek. Şimdi söylemeyeyim. Tiroidleri o kadar yediğiniz şeyde ne olduğu belli değil. Herkes gidiyor hamburger yiyor sonra parfüm sıkmayın diyor. Bu kadar pis beslenen insan toplumun olduğu bir yerde parfüm tiroidlere zarar mı veriyor sanıyorsunuz? Önce bir yediğinize çeki düzen verin. İnsan ne yediyse odur bak. Gerçekten bir insanı direkt yediğin şey, pis şeyler yersen çirkin olursun. Bu kadar basit. Her ne kadar her gün fast food yiyen insan varsa e, <laughs> her ne kadar e, Fast food yiyen insan varsa bilin ki çirkindir yani. O kadar açık ve net. Yakışıklı adam veya işte güzel bir kız fast food yemez. Ferah okyanus kokusu önerir misin? Dolce Gabbana Light Blue Eau Intense. Niş kalitesindeki üç yazlık dizaynlar. Bunun videosunu çektik. Ama hemen bir tane söyleyeyim senin için. Ya aslında niş kalitesi ben hemen söyleyeyim sana. Chanel'in Fresh'leri. Chanel'in Fresh'leri. Hepsi çok kaliteli. Kalite bakımından, özgünlük bakımından değil. Kalite. Tutas inceleme gelir mi? Hiç daha önce hiçbir parfümde koklamadım, bilmiyorum. Yok, talep gelirse neden olmasın. Fotoğrafa göre parfüm yorumu gelecek. Initio Rehab mi Paragon mu almalıyım? Almalıyım dediğin için ve şu an artık Nisan'a çok az kaldığı için Paragon. Ama yan yana kıyaslarsan bence Rehab. Ocean Angels Share arasında çok seviyorum ikisini de. Angels Share daha unisex olduğu için, Ocean daha masculine olduğu için ben tercihimi Angels Share'dan yana kullanıyorum. Takım elbise yapmam lazım bu videoya. Evet, takım elbise parfümleri. Sahil başında havuz. Creed Millesime Imperial. Forty Nuts benim birazcık midemi bulandırıyor. Evet. Ne işle meşgulsün? Eczacıyım. Artı işte YouTube videosu falan filan takılıyoruz böyle. Le Beau Le Parfum hakkında şunu söyleyeyim size. Yaz için çok tatlı. Yazlık olarak düşünmeyin. Bu adeta bir kışlık parfüm. Mail adresini bulamadım reklam için D M'den mesaj attım. Oraya bakar mısın? Mail adresini bulamamam normal çünkü onu paylaşmıyorum ama D M'e bakarım. Özellikle Armani Mania. Armani Mania en son kokladı da dolar dört liraydı. Valla pek hatırlayamıyorum. Şimdi yalan olmasın. Le Male Elixir alınır mı, yerine ne alabilir? Le Male Elixir'in yerine One Million Elixir alabilirsin. Royal mı Elixir mi diye sorarsan da One Million'da bence Royal. La, yaz için Montblanc Legend mi yoksa Carolina Herrera Bad Boy mu? E, Bad Boy zaten yaz için değil. Dekantları ne kadardan satıyorsun abi? İnan karım yok. Yani gerçekten karım yok. <clears throat> Özel, yani şu dekant meselesini şöyle söyleyeyim. Ben de şimdi sayısını bilmediğim kadar parfüm var. yüz mililitre parfüm alıyorum. Bu bende dokuz canım olsa bile bitmez. Ne yapıyorum? Diyorum ki otuz mililitre dekant veriyorum. Niye otuz mililitre dekant veriyorum? At, e, geriye kalan yetmişi bitecek mi? Hayır. Çünkü az olunca da sıkasım gelmiyor. otuz mililitre, kırk mililitre parfümüne göre dekantını veriyorum. Aldığım fiyata veriyorum yani. Yani bir parfümü dört bin liraya aldıysam mililitresini kırktan veriyorum. Aslında bakarsanız bu bir zarar. Niye zarar? Çünkü şişesidir, küçük şeyleri falandır ama ondan gelecekte açıkçası paraya ihtiyacım yok. Desir Toxic de neyi kıyaslamış? Bad Boy Le Parfum. Seni gördüm. Üst notalarda cannabis var diye bunları kıyaslıyorsun ama bunların alakası yok. Bad Boy şahsına münhasır bir parfüm. Desir Toxic'i sana şöyle açıklayayım. Şimdi Halfeti'yi biliyorsun. Penhaligon's. Veya işte Nishane Paplifico. Bunu al.
Ara mahallelerde uyuşturucuya başlat. Pisliklere kaç-, katılsın. Böyle hani bıçaklanma olaylarında adı çıksın. Hapislerde çürüsün. Sonra çıksın hapisten. İşte o karakter Desir Toksik'tir Micallef'ten. Pegasus'un performansı düşük değil. Bende iki bin on beş batch var. iki bin on beş batch mesela iki bin on beş batch Pegasus'un dekantını yetmiş liradan verdim. on mililitresini yedi yüz liradan verdim mesela. Alan yaşadı. Bitti şu an. İsteseniz de vermem. Bitmedi de benim verebileceğim bitti. Yani şu an ben mililitresi iki yüzden bile vermem onu. Antalya yazı için. Sadly. Niye biliyor musun? Çünkü hava sıcaklığını düşürüyor. Parfümlerin bozulmaması için ne yapman lazım? Isı ve ışıktan uzak bir yerde muhafaza ediniz. En yakın muadiller ne kadar? Parfümler çok pahalı. En yakın muadilini işte nereden edinebilirim? Vallahi onu, onu benim alanım muadil parfüm değil. Bir tane seçip inceliyorum her markadan veya iki tane. O yüzden onu sizin bileceğiniz iş. Muadil kanalı açın. Ben de sizi izlenip, izleyip sizden öğreneyim. Nishane Ani gerçekten çok iyi bir vanilya parfümü. Çok severim. Fresh vanilya ile açılıyor. Daha sonra tatlılaşıyor. Ee, Nishane'nin başarılı. Ufak bir koleksiyon yapacaksan iki tane yazlık alırım, iki tane kışlık alırım, bir tane de İsviçre çakısı alırım. Hadi İsviçre çakım Bois Imperial olsun. Yazlıklarda bir designer alsam, Chanel Allure Homme Sport o Extra mı alsam, e, bir tane de niş yazlık alırım. Veya designer yazlık da alabilirim. Niye olmasın? Yves Saint Laurent Myself alırım mesela. Kışlıklarda bir tane agresif bir niş alırım. Bu da ne olur mesela? Side Effect olur. Bir tane de yine daha her yere uygun bir niş alabilirim. Bu da ne olur mesela? Layton olur. Ha ama bu değişir. Eğer ki ben mesleğime göre değişir yani. Ben mesela hep takım elbise giyiyorsam Oud Wood alırım. Öyle söyleyeyim. Altair mi Side Effect mi? O kadar da değil hocam. Altair'i çok severiz. Evet. Gerçekten bayağı seviyorum ama Side Effect yani. O kadar da değil. Dior Sauvage muadil hiç denemedim. Bir fikrim yok. Bleu Noir çok iyi. Kalıcılığı da iyi ama yayılım horrible. Valentino Uomo, Uomo alınır mı? Uomo alınır mı? Hangisi? Çok farkları var. Bu koku bu gezegenden değil dediğiniz parfüm. Yani Tony Iommi Monkey Special, Initio Side Effect, e, Ombre Chromatique, Maison Crivelli, Eski beş Fahrenheit. Güzel. Bulabilirsiniz. Alın. Percival alınır mı? Maddiyat sıkıntı değilse daha uygun alternatifleri var. Ne var mesela? Montblanc Legend Eau de Toilette veya e, Şey işte Abercrombie Fitch, Fierce. Bunlar daha uygun ama diyorsan ki bana ne parası neyse veririm en iyisini alayım. Tabii ki alınır. Esmer tene, ya tene o kadar çok takılmayın. Birazcık overrated bir mevzu. Sospiro Vibrato nefis. on sekiz yaş için güçlü fresh. Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum. Daha ne olsun. Yok canım, eski batch Fahrenheit yazın sıkmak katliam olur. Le Beau Parfum pers performans çok iyi. Biraz kaçırdığımız var mı? Carlisle mı Side Effect mi? Benim zevkime göre gram tartışmasız Side Effect. Siyahı orta olan bir parfüm. Evet yani yazın akşamları giyilebilir yani. Niye giyilmesin? Evet. Bu kadar yeterli.